Herkese günaydın canlarım. Sabah ilk iş kalktım hemen şöyle e, şeyim soğumuştu. E,
Anne Allah aşkına dün aldıklarımı göstersene altında.
fasulyeler soğumuştu. E, hemen böyle fasulyelerimi paketledim. Buzdolaba girmek üzere. Şöyle bir tersli düzlü koydum ki şey dursun diye. İşte devrilmesin diye öyle kaldıracağım. Ve Irmak, ay komşum dün e, kayınvalidesinin bahçesinden şey toplamışlar. Domates, biber bana da böyle tadımlık yollamış. Bir de krep yapmış Alya'ya. Vallahi iyi oldu. Alya'nın kahvaltısı hazır oldu kızlar. Şimdi kendime de bir tost falan yapayım. Öyle yiyelim. Alya eşofmanı çok güzel olmuş.
Değil. Öbürlerini de gösteririm.
Dino Export yerinden aldım bunu da kızlar. yirmi beş liraya aldım. Çok uygundu vallahi. Öbürleri kırk beş liraydı ama bu yirmi beş liraydı.
Bekleyin öbürlerini de göstereyim.
Ay göster. Ay bunları getirmiş göstereceğim diye. Şöyle bir tane cepli aldım kızlar. Bunların okul forması. Gri tight ya da eşofman.
Burasında da cebi var.
Bunu okulda giysin diye aldım.
Burasında da cebi.
Tamam anneciğim. Bir de bu da şöyle Frozen tight işte kızlar.
Burada da Frozen.
Hadi bakalım. Tight'ı da on liraya aldım valla. Bu on. Şu kırk beş ya da kırktı. Bu da yirmi beş.
Yuh, kırk beş mi?
Hmm.
Yuh! Sen benim için almışsın.
Evet, kahvaltıdan sonra çıktım kızlar. Bugün mesaim var, çalışıyorum. A V M'ye girdim. Hatta eşim getirdiği için biraz böyle bir vaktim var. Yarım saat kadar. Şimdi Decathlon'a gidiyorum. Decathlon'a geldim. Ee, doğaya şey alacağım. Voleybol bilekliği ve şort alacağım. Bakalım bulabilirsem. Yani Trendyol'da buldum ama orada mı daha uygun, burada mı daha uygun bir bakacağım. Ona göre uygunsa buradan alacağım. Görüşürüz gene. Salatalık üç buçuk lira mesela. on lira. Ay çok güzel. Fasulye, ne fasulyesi bu? Çok güzel. Ne kadar? Ha, yedi lira. Ne adı bunun? Bir söyleyeyim.
Üç buçuk lira kilosu. Uygunmuş bak bu.
Üç buçuk.
Şeftali altı. Sekiz lira. Ay bamya.
Ay bamya geldi de.
Ne kadar bamya?
Bamya yirmi.
yirmi. Bir yarım kilo alacağım. Elma harika vallahi. Ha, ver abi iki kilo. Sana da alacağım mı anne? Ay, al canım. Hiç iki kilo gibi değil bu ya.
iki kilo.
Bu ne? Aa, mandalina. Acaba şey mi? Tatlı mı mandalina? Mandalina tatlı mı?
He, iki kilo daha var.
Değil be. Üç buçuk lira. Çok uygun vallahi. Elma da güzel. Ne kadarmış? Üç buçuk lira. Şu elmadan alalım Murat Bey işte.
Bir poşet daha ver.
Ay. Çok da güzel. Köy armutu beş lira. Bir de yukarı bakalım, hiç turşuluk yok burada ya. Ha, turşuluk var. Murat bunlardan alalım mı?
Bunlar.
Ha? Ama sert baksana.
Belki vardır daha yukarıda ne?
Bakalım. Bak şunlardan küçüklerinden seçebiliriz Murat.
Ama çok büyük, bu.
Olsun.
Çok büyük. Tamam.
Ay güzel oluyor ama.
Baba sabah erken geleceksin öncesini almak.
Evet. E Murat sen büyük seviyorsun. Üst kata çıkalım Murat. Kapya ne kadar kapya? Aa.
Ben e, şey diyeceğim.
Ve canlarım, pazardan geldik biz. Şöyle İzmir üzümünden aldık. Bunu kızlarım çok seviyor. Evde vardı aslında ama biraz daha böyle aldım. Ee, köy salatalığı aldım. Bilmiyorum tadını. Biz geçen senelerde alıyorduk e, pazardan köy salatalığı.
Mükemmel. Geçen seneki aldığım.
Gerçekten o kadar lezzetliydi ki o lezzette mi bilmiyorum. O yüzden bir kilo aldım. Şöyle kilosu üç liraydı. Pardon, iki buçuk, üç, üç liraydı, evet. üç liraydı. Kivi aldım, on liraydı kilosu. Sonra şu freze eriklerden aldım. Freze demişim bu arada kızlar. Geçen e, marketten aldım. sekiz lira mıydı? Neydi kilosu? İri iri, çok seviyorum bu eriği. Buradan kaça aldık? üç buçuk liraya aldık. Çok da ucuz yani. Sonra şeftali. Ha, bu şeftali değil. Şöyle şeftali aldık. bir buçuk kilo kadar geldi. Şöyle. Bunun da kilosu beş liraydı. Şeftali falan çok ucuzdu bu sene. Şey, bu hafta. Normalde on lira oluyordu. Ee, şöyle normal yemek için salatalıklardan aldık. Ee, biraz daha şey küçüklerinden. Bunun da kilosu e, iki buçuk liraydı. iki kilo yakında burada var ve bolca yeşillik aldım. Şimdi bu yeşilliklerden halacığıma götüreceğim. Güzelce hepsini yıkayacağım. Biraz eve, biraz da halama götüreceğim. Burada reyhan var, maydanoz var, dereotu var ve en güzel taze soğan var kızlar, misler gibi. Ve burada da yaz elması var. Şöyle Amasya elması türevinde galiba. Herhalde onun gibi oluyor bu genelde.
Babaannem bana çanta almış.
Ee, bunun da fiyatı kim? Babaannen mi? Ha, annem. Ee, bunun da iki kilo. Bunun da fiyatı kaç liraydı? iki buçuk kiloydu da elma kızlar. Böyle ve eşim de şurada yine kavun almış.
Pazar fena değildi pazar, iyiydi yani.
Pazar ucuzdu ya. Evet ama pek bir şey kalmamış.
<laughs> Minnacık.
Ben turşuluk alacaktım. Kalmamış. Şöyle kavunlardan almış.
Benim iki avucum kadar.
Bir poşet dolusu. Alyacığım dur, bunun da dört tanesi on liraymış.
Evet. Altı tanesi canım.
Altı tanesi mi aldın on liraya? Hadi ya.
Altı tane. Dört, dört on dediydi, altı tane dedi.
İyi valla. Aa, valla süper. Öyle kızlar. Çok bir şey almadım. Dediğim gibi vardı esasında. Öyle bir dolanayım da gittim ama bunları da aldım geldim. Hadi bize afiyetler olsun. Herkese selam canlarım. Yeniden bugün hangi gün? Vlog'un kaçıncı günü? Ee, çünkü bu vlog böyle yarım yarım çekilmiş. Yani bir gün e, bir kesit, ikinci gün bir kesiti. Bugün sanırım üçüncü gün diye düşünüyorum. İnanın son e, bu vlogda özellikle yani bir türlü arkasını getiremedim. Birkaç dakika e, o günden çektim, sonra devamını getiremedim. Birkaç e, dakika diğerinden çektim, devamını getiremedim ki biliyorsunuz ben zaten çok uzun uzun vloglar atmıyorum çünkü Ee, böyle kısa kısa atıp daha böyle her gün ne yaşadıysam onun özetini geçmeyi, e, daha çok seviyorum ya da attığım günler. Çıkartamıyorum, çok uzun vlog çıkartamıyorum. Ee, ya belki her şeyin detayını çekmek istemediğimden ya da çekemediğimden bilmiyorum. Aslında, e, uzun ve çok güzel vlog yapan arkadaşlarım var. Gerçekten böyle film gibi, dizi gibi izlediğim, izlemekten de sıkılmadığım arkadaşlarım var. Ama ben bir türlü beceremedim. Yani yirmi dakikanın üstüne çok çıkamıyorum böyle. Neyse, e, bu da dediğim gibi biraz böyle, e, aslında da iyi oldu. Uzun uzun zamandır böyle karşıma kamerayı alıp da sizinle böyle sohbet niteliğinde, e, çekim yapmamıştım gerçekten. E, söyleyeceğim birkaç bir şey var. E, birkaç böyle açıklamam var arkadaşlar. Uzun bir dönemdir, yani belki, e, ben izne ayrıldıktan sonra tatille başladı. Arkasından bayram, kurban, e, işte düğünler, hatta, e, burada bir düğünlerle devam eden yaz boyu bir koşturmamız oldu. E, yani koşturma derken tabii ki çok güzel telaşlar. Ama, e, biliyorsunuz part time çalışıyorum ben bir yerde. üç, e, dört gün çalışıyorum. üç gün evdeyim normalde. Ve, e, bu durumlar için izin aldığımdan dolayı da arkasından önünden sürekli full çalışıyorum. Yani böyle, e, işte örnek veriyorum, işte dört gün izin aldım. Önceki üç gün ve sonraki üç gün hep çalışmak zorundayım ki o aradaki şeyleri kapatayım. Öyle bir sistem işte bizim çalışma sistemimiz. Neyse çok detaya girmeyeyim arkadaşlar. Böyle ve sonra arada hastalıklar. Yani bir aşı oldum kızlar, başıma gelmeyen kalmadı diyebilirim. Çok şükür yani gerçek gelmeyen şeyler de kaldı. Bazı etkilerini yaşamadım ama birçok etkisini yaşadım. Bunlara da değineceğim. Ee, BioNTech oldum kızlar ben. Ee, İstanbul'daki en son düğüne gitmeden önce ben BioNTech oldum. Hatta belli bir süre önce. Hemen o hafta olmadım ki bir yan etkisi bir şey olursa hani yolculuğa çıkacağım, hani zorluk olmasın diye. Bir önceki hafta olmuştum. Ee, BioNTech oldum geldim arkadaşlar ki bizim ilk dozumuzdu. Çünkü biz, e, Mart ayında Covid geçirdiğimiz için zaten, e, bize aşı geç çıktı. Ve geç çıktıktan sonra da araya hep bir şeyler girdi. Ha şu olsun yapalım, tatile gidelim gelelim öyle yaptıralım falan, işte bayram geçsin öyle yaptıralım, şu düğün geçsin öyle yaptıralım diye diye hep böyle erteledik aşımızı. Ve en sonunda olmaya karar verdik. Ee, İstanbul'a gitmeden önce olmaya karar verdik ve ilk dozumuzu yaptırdık.
BioNTech olarak yaptırdık. Hatta girişte, e, aşıya girişte bir tane böyle kağıt imzalıyorsunuz. E, beklenmeyen, işte, e, hiç bilinmeyen yan etkiler de olabilir diye bu kağıdı imzalıyorsunuz arkadaşlar. Bize öyle bir kağıt verdiler. İmzaladık onu. Ve o, e, içinde bir sürü şey yazıyor ama orası benim çok dikkatimi çekti ve, e, bende normalde panik atak da var biliyorsunuz. Artık psikolojik midir, ondan çok etkilendiğim için midir ya da gerçekten etki ettiğini de düşünüyorum ki zaten vücut bunu gösteriyor. E, öyle yan etkiler yaşadım ki inanın böyle, e, bir an dedim ki keşke olmasaydım. İlk bir gün hiçbir şey yoktu kızlar. İlk, e, hatta pazar gününe denk getirdik ki eşim de evde, ben de evdeydim. E, normal aşımızı olduk, geldik. Hatta güzel kahvaltımızı ettik. Oradan aşıya gittik. Hatta dışarıda güzel kahvaltı ettik. Oradan aşıya gittik. Biraz böyle heyecanımız yatışsın diye biraz oyalandık falan. Aşımızı olduk, geldik. E, sonrasında çok böyle akşamüstü hafif kol ağrısı oldu. Hiçbir şey olmadı. Hatta o gün böyle yemeklerimi yaptım. E, işimi gücümü yaptım. Gayet ve gayet aktiftim evde. Sonra, e, o geceye doğru, yani gece yattıktan sonra böyle çok huzursuz yattım. Kolumun üstüne yatamadım, ağrıdı. Nasıl bir böyle ateş, yani ateş derken ateşime baktığınızda ateş yok gözüküyor ama, e, vücutta bir huzursuzluk var böyle. E, sonra sabah, sabah oldu ama kalkamıyorum yataktan. Yani kalkamıyorum derken nasıl bir halsizlik, yani üzerimden tır geçmiş gibi arkadaşlar, böyle bir halsizlik. E, eklemlerim ağrıyor, sanki böyle vücudum pelte gibi, kolum ağrıyor. Yani öyle bir ağrı, hani böyle çok durulmayacak bir ağrı değil ama bir huzursuz bir ağrı. Ee, öyle hisset, öyle hissettim ve, e, o gün hemen iş yerimi aradım. Dedim ben böyle böyle gerçekten çok kalkıp gelebilecek durumda değilim. E, dün aşı oldum. Dün iyiydim ama bugün etkilerini görmeye başladım. Gelemeyeceğim dedim. Onlar da sağ olsun hani anlayış gösterdiler. Zaten gösterilmek durumunda. Çünkü gerçekten gidemezdim o şekilde. Sonra arkadaşlar, e, o gün böyle tüm gün yatakta geçti diyebilirim. Ee, çok böyle mecbur kaldığımda kalktım mutfakta, işte bir iki böyle bir şey yaptım. Yani bir iki bir şey yaptım derken işte bir yemek atıştırmalık bir şeyler hazırladım kendime, onu yedim. İşte lavabo banyo haricinde, affedersiniz, lavabo banyo haricinde hiç kalkmadım o gün, e, yataktan. Yani, e, öyle halsizdim ki. Sonra, e, baş ağrısı, sonra biraz böyle baş ağrısı eşlik etti.
Ertesi gün oldu. Ertesi gün işe gittim normalde. Hadi dedim gideyim, kendimi toparlayayım, gideyim. Gittim işe ama böyle duracak gibi değilim. Gerçekten. Midem bulanıyor. E, ben de mide bulantısı da yaptı. E, midem bulandı. E, yani ağrılar devam etti. Ağrılarım devam etti. E, aynı böyle Covid yaşadığım dönemdeki ağrıları, halsizliği yaşadım arkadaşlar. Ve sonra şey oldu. E, sol taraftaki koltuk altında, yani aşının olduğu kolumdaki koltuk altında böyle bir şey oldu. Bir sertlik böyle hissettim. E, çünkü böyle kolumu hareket ettirdiğimde batıyordu sanki burada bir şey. Sonra eşime falan gösterdim. Evet dedi, orada bir beze oluşmuş, bir sertlik oluşmuş dedi. Ve ben panikledim tabii ki. E, biliyorsunuz kadınlarda bu tür şeyler e, gözlenmesi gereken tehlikeli durumlar olabiliyor. E, panikledim ama e, hemen internete sarıldım. E, BioNTech'in yan etkilerine baktım işte. Bir baktım böyle bununla ilgili videolar var. Hatta bunu yaşayanlar olmuş. Koltuk altında kist, lenf bezinin büyümesi olayı diyorlar işte. E, bu da enfeksiyona bağlıymış. Hani o aşıdan dolayı olabiliyormuş yani. Hatta bu e, BioNTech'in son iki üç ayda yeni çıkan bir yan etkisiymiş arkadaşlar. İlk zamanlar çok fazla görülmemiş ya da görüldüyse de belki doktora haber verilmedi. Yani kayıtlara geçmediği için belki böyle bir şey oldu. Baktım olacak gibi değil. Doktora gittim ben. Yani doktora yerken sağlık ocağına gittim. Dedim ki ben aşı oldum. Böyle böyle e, çok şey durumdayım. Yani e, kötü durumdayım. Midem bulanıyor. Ondan sonra doktor, e, bizim normalde aile hekimimiz var ama aile hekimimiz orada değildi o gün. E, izinliymiş. Başka bir hekime yönlendirdiler. E, ama maalesef ki hekim demeye bin şahit ister kızlar. E, şikayette de bulunmak istedim ama maalesef ki o dönem uğraşacak durumda değildim. E, içeri bile almadı. Tamam, Covid'den dolayı içeri almıyorsun belki. Kapıdan böyle neyin var dedi. Dedim böyle böyle. E, işte durumdayım. Aşı oldum ama hala kendime gelemiyorum. Midem bulanıyor. E, affedersiniz diyare başladı. İşte ishal durumu başladı. E, bunları söyledim. Bana demez mi? E, aşı oldun, her şeyi yedin, içtin, miden bulanıyor, e, şeysin. İşte bağırsakların bozulmuş. Ben dedim ki ne, böyle bir aptallaştım kızlar, affedersiniz. Dedim ki ne alaka yani kendi kendine. Yeneceksin, parol içeceksin dedi bana. Ve beni <laughs> ışık hızıyla geri gönderdi. Daha doğrusu ben geri çıktım, sinirlendim. Çünkü hiçbir şey sormadı. Hiçbir şey, e, yani ne muayene etti, ne bir şey yaptı böyle. Ondan sonra ben geri çıktım dediğim gibi. Hatta provizyonu da sildirdim. Çünkü biliyorsunuz orada bile katkı payı geçiyor, e, şeyinizde.
E, kaydınızda geçiyor. Yani orada da belli bir miktar kesiliyor çünkü. Biliyorsunuz muayene parası. O yüzden dedim ki ben beni muayene etmedi doktor. Sadece böyle söyledi. Orada e, kayıt yapan kıza. Dedim ben provizyonumu sildirmek istiyorum. Tamam sileceğim, sildim dedi o o arada. Sonra ben çıktım oradan. Yani e, dediğim gibi sonra eve geldim. Tekrar dinlendim falan. Yani bu bir iki günde işe gidemedim arkadaşlar. E, yata yata dinlene dinlene parol ala ala e, bu dönemi atlattım ama rahat bir e, rahat benim toparlanmam gerçekten bir, bir haftamı aldı. Bu kadar ağır geçecek. Ha, sonra bir haftanın sonunda çok şükür e, kolumdaki beze, koltuk altındaki beze de geçti. E, hatta orada doktora dedim ki, hiç unutmuyorum. Dedim ki koltuk altında beze oluştu, hani onunla alakalı olabilir mi dedim. Yok dedi, aşının öyle bir şey yok dedi. Ondan sonra hiç yorum bile yapmadı. Yok dedi, o aşıdan değildir dedi. Eve geldim baktım internetten e, aşının yan etkisi. Ve gerçekten aşının e, bütün yan etkilerinin geçmesiyle o da geçti arkadaşlar. Çok şükürler olsun ki. Yani bunları niye anlatıyorum? Ee, çok böyle toparlayamadım da kusura bakmayın, biraz yorgunum. Ama e, böyle şeyler başıma geldi. Yani yorgunluk, halsizlik, işte baş ağrısı hep bilinen şeyler bu aşıyla ilgili. Ama bu koltuk altındaki kist e, ya da kist demeyeyim de lenf bezi büyümesi, sertlikler. Ben e, gerçekten ilk kez yaşadım. Çevremde hiç denk gelmemiştim. Ama internetten sonra baktığımda son zamanlarda görülen bir yan etki olduğunu gördüm. Ee, birkaç böyle kişi de video yapmış, yani yaşayanlar. Onları da görünce biraz içim rahatladı. Ve sonra geçtikten sonra tamamen rahatladım. Yani böyle bir şey başıma geldi arkadaşlar. Ee, size de olursa inşallah bir an önce atlatırsınız. Ee, size de olursa endişelenmeyin. Böyle bir yan etki olabiliyor. E, çünkü çok alışıldık bir yan etki değil bu. Duyulmuş bir yan etki değil ama ben bunu yaşadım. Böyle bir şey olursa paniklemeyin ama tabii ki uzun sürerse doktorunuza danışın tabii ki de. Ama e, benimki bir haftada aşıdan sonra oldu ve bir haftada geçti arkadaşlar, şükürler olsun. Böyle yani bunu söylemek istedim, sizinle paylaşmak istedim. Bir. İkincisi, sonra arkasından ben e, grip oldum bir dönem sonra. E, Ankara'ya döndükten sonra da o günden boğazlarımla başladı. Ve hala sesim de sürüyor, bakın resmen iki hafta falan oldu biz geleli. Ve hala e, yeni yeni iyileştim. Sesim de hala var, görüyorsunuz. Bu dönemde de işte hem çalış hem bu hastalık dönemi yine birkaç gün işe gidemedim. Ondan sonra bir şeyler bir şeyler arkadaşlar doğal olarak e, işte oradan geldik, bir valizler boşaldı, temizlikler, şunlar bunlar yapabildiğim kadar tabii ki. E, bunlardan dolayı da e, yine videolara ara vermek zorunda kaldım. Bu nasıl bir bu arada çekim oluyor? O kadar böyle dilim sürçtü, o kadar böyle toparlayamadım ki. E, çünkü çok yorgunum. Dün de yine işten geldim kızlar. Hala dinlenemedim. Bugün izin günüm.
E, neyse işte edit yapa yapa kese kese artık bunu size aktarırım. Böyle e, bu yüzden de YouTube'a biraz böyle ara vermek zorunda kaldım. Çünkü hastayken takdir edersiniz ki haliniz olmuyor. E, kalkmıyorsunuz ki zaten çekecek bir şey, bir içerik olsun. Yattığım <laughs> yerden zaten çekmenin bir anlamı yok. Kalkıp böyle, e, böyle borazan gibi sesimle sohbet etmenin de bir anlamı yok. O yüzden kızlar böyle YouTube'a da uzun dönem ara vermek zorunda kaldım. Şu anda da niye böyle kesik kesik e, yaptım bilmiyorum. Bir şeyler oldu artık. E, mesela bir şey çekiyorum birkaç dakika. Sonra gerisi gelmiyor. E tabii ki gün içinde yemeğimi de yapıyorum. Dışarı çıkıyorsam dışarı çıkıyorum. Birileri geliyor. Bir yere gidiyorum. Ama yani her zaman elinizde telefon olmuyor. Her zaman çekemiyorsunuz. Her zaman çekilecek ortam olmayabiliyor. Ee, işte bu durumlardan, bir sürü durumlardan dolayı kızlar e, bu yani bu aralar bir, evet farkındayım, sizi ihmal ettim. E, kanalımı ihmal ettim ama inşallah bundan sonra Allah izin verirse toparlanacağım. Çok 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 daha güzel vloglarla sizinle birlikte olacağım Allah izin verirse. Ee, daha böyle rayına oturtacağım kanalımı, öyle düşünüyorum kızlar. İşte böyle. Hatta bir takipçim var. Ay çok teşekkür ederim canım benim, Zehra biliyor kendisini. Ee, geçen yazmış ki ablacığım ne olur kısa kısa da olsa her gün at, ee, seni özlüyoruz, bekliyorum vloglarını gibi. Öyle bir yorum yazmıştı, çok sağ olsun. Böyle yorum yazan çok arkadaşlarım da oldu gerçekten. Böyle kızlar işte, durumlar kısa ve net, böyle çok kısa olmamış gerçi on beş dakika olmuş ama dediğim gibi bunu kırpacağım. Bir ikincisi şunu söyleyeceğim. Ee, son zamanlarda bakıyorum zaten YouTube izlemeye çok vaktim olmuyor. Telefonu elime almaya bile inanın çok vaktim olmuyor. Ee, bakıyorum mesela çok izlediğim kanallar vardı. Ara ara takip ettiğim kanallar vardı. Onların bile sayfalarıma düşmüyor artık. Hiçbir kan-, işte, e, video attıklarına falan kanallarıma düşmüyor. Allah Allah diyorum, bunlar nerede? Hani o hadi yok, o, o çekmiyor, hadi o ara verdi, e, öbürü nerede, o nerede, bu nerede derken bir baktım kızlar, e, kanalların hepsinde, e, şeylerim kapanmış, bildirimlerini kapatmışım. Yani ben kapatmadım tabii ki, YouTube kapatmış. Yani bu YouTube'la alakalı bir şey, YouTube ayarlarıyla alakalı bir şey. Ee, yoksa sürekli takip ettiğim mesela kanallar, ara ara izle, izleyebilsem de sürekli böyle hani aklımdaki takip ettiğim kanallar var. Ee, bildirimlerin hepsinin açıktı. Yani orada abone olun bölümünde bir zil işareti var kızlar, biliyorsunuzdur. Onun üzeri çizgili olursa, çizgi çekilmiş olursa bildirim kapalı oluyor. Yani ben örnek veriyorum, video attığımızda attığımda tesadüf görürseniz sayfaya düşerse görüyorsunuz. Yoksa size bildirim gelmiyor.
Ee, ya da yanında mesela e, ya da sadece zil işareti var. Üzerinde çizili olmayan sadece zil işareti var. Bunda da yine bildirim açık, her zaman gelmeyebiliyor. Bir de arkadaşlar tamamen zil olup, yani zil işareti olup yanlarda iki tane küçük kesik çizgi olan var. Zil ve iki küçük kesik çizgi. Hatta şurada size çizsem neyse. Ee, onun açık olması gerekiyor ki bütün bildirimlerden direkt anında haberdar olun. Yani ben vlog attığımda direkt size haber gelmesi için zil ve o kenardaki çizgili olan yer var. Zil, iki tane böyle kenarında minik çizgi var. O bölümün açık olması gerekiyor kızlar. O ayarı siz e, kanalınızdan yapabilirsiniz. YouTube izlediğiniz yerden yapabiliyorsunuz. Ne olursunuz rica ediyorum, dikkat edin. E, hatta bazen böyle abonelikten yanlışlıkla çıkılmış bile olabiliyor. Yani bunun, bunun neden ya da nasıl olduğunu anlayamıyorum ama bunu YouTube yapıyor arkadaşlar. Muhtemelen benim de öyle bir şey oldu ki e, yorumlarım gelmiyor. Bazen yorumlarım siliniyor. Yorum yapıyorsunuz, görüyorum ben. E, o anda telefon açıktaysa görüyorum. Ama sonra yorumu açıp bakmak istediğimde e, bu yorum artık mevcut değil diyor. Yani böyle şeyler, enteresan şeyler oluyor kanalımda arkadaşlar. Sizden ricam, takipçilerimden ricam. E, hatta beni takip etmeyen izleyenlerden de ricam, lütfen e, abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz lütfen bildiriminizi ve aboneliğinizi kontrol edin. Abone olundu yazıyor mu? E, bildirimlerde zil sesi açık mı? Yani zil ve o kenardaki çizgi e, olan bölümde misiniz? E, bölümde orada değilseniz lütfen orayı işaretleyin arkadaşlar. Sizden rica ediyorum çünkü e, çünkü e, vloglarımı keyifle izleyen, e, attığım zamanı bekleyen, e, gerçekten böyle çok güzel yorumlarını, takiplerini bildiğim arkadaşlarım var. Çok miktarda var. Şükürler olsun ki gün geçtikçe de çoğalıyorlar. Ama kanalımın çok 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 daha büyümeye ihtiyacı var kızlar. Ve bunlar da sizin sayenizde ve bu YouTube'un bildirimleri sayesinde oluyor. Lütfen ee, tekrar tekrar rica ediyorum. Bu bildirimlerinizi kontrol edin. Çünkü YouTube bunu kapatmış olabiliyor. Sizin dışınızda bunlar kapanmış olabiliyor. E, fark etmemiş olabilirsiniz kızlar. Onları tekrar kontrol etmenizi rica ederim. E, kapandıysa tekrar açmanızı rica ederim. Böyle. E, ikinci söyleyeceğim de buydu. Çok e, buydu kızlar. Uzun uzun dönemdir aklımda ama bir türlü şey yapamıyorum, e, yazamıyorum. Bu arada yorumlarınızı da lütfen daha fazla bekliyorum. Çünkü ne kadar yorum, ne kadar like olursa o kadar e, daha öne e, videolarım öne çıkıyor ve e, bana yararı daha fazla oluyor arkadaşlar. Öyle işte bunları e, da söylemek istedim size. Evet kızlar, şimdi bu vlogumu editleyeceğim. Çok da geç olmadan aktaracağım ve yeni vlog, e, bugün de evdeyim, izinliyim. Yeni vlog başlayacağım Allah'ın izniyle. E, şimdilik size Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın kızlar.